Din matematiktir. Ahirete gittiğin zaman tek gerçek matematiktir. Terazide bir tane günah sevaptan fazla gelirse cehennemdesin. O günah nispetinde yanmadıkça cennete geçemezsin. Bizim amacımız, gayemiz bırak cehenneme girmeyi, orayı görmeden, kokusunu almadan geçebilmek. Bırak girmeyi. Çünkü orası dehşetli bir yer. Öyle bir yer ki kafirler orayı gördüğü zaman Allah'ım burada beni yakma, annemi yak diyecekler. Çocuklarımı yak diyecekler, karımı yak diyecekler. O çok sevdikleri var ya çocukları. Anneleri, babaları, hanımları. Aşığım ben ona, onun, onun için ölürüm. Ne oldu? Cehennemi gördüğün anda sattın hemen. Bir dakikada sattın anneni, karını, çocuklarını. Onu yak diyecekler kafirler. Demek ki bu nasıl bir dehşet ki? Bu nasıl bir korkutucu hal ki anasını, çocuğunu, karısını, babasını feda edebiliyor. Fidye olarak verebiliyor. Yeter ki kendisi ateşten kurtulabilsin. İşte müminler bırak oraya girmeyi, burun buruna gelmeyi görmek bile istemezler. Bundan dolayı bu çalışmalarımız, gayretlerimiz bundan dolayı. Biz, biz bir araba hızında geçmek istemiyoruz sıratı. Biz rüzgar hızında ya da şimşek hızında geçmek istiyoruz. Biz o, o stres anını, dehşet anını yaşamak istemiyoruz. Bütün çalışmalarımız, gayretlerimiz bunun içindir. Allah Teala bizi ahirette mahcup etmesin kardeşler. Amin.